Bugün yerleşik ticaret botları, düşük ücretleri ve cömert hoş geldin bonuslarıyla tanınan piyasadaki en benzersiz kripto borsalarından biri olan Pionex'i inceliyoruz. Bu videoda gerçek artıları ve eksileri, Pionex'i nasıl etkili kullanacağınızı ve bonus sekiz yüz seksen sekiz referans koduyla bonusunuzu nasıl talep edeceğiniz dahil bilmeniz gereken her şeyi anlatacağım. Önemli detayları kaçırmamak için sonuna kadar izleyin. Pionex nedir? Pionex, otomasyona odaklanan küresel bir kripto para borsasıdır. Spot ticaret, vadeli işlemler ve hem yeni başlayanlar hem de deneyimli yatırımcılar için tasarlanmış tam bir yerleşik ticaret botları paketi sunar. Botların platformun bir parçası olduğu nadir borsalardan biridir, bu yüzden stratejilerinizi otomatikleştirmek için ek yazılıma ihtiyacınız yoktur. Pionex'in temel avantajları, işte insanların Pionex'i seçmesinin en güçlü nedenleri. İlk olarak grid botları, maliyet ortalaması botları ve vadeli işlem botları gibi çoklu yerleşik ticaret botları içerir. İkincisi, ücretleri diğer birçok borsaya kıyasla düşüktür. Üçüncüsü, platform geniş bir kripto para ve altcoin seçkisi sunar. Dördüncüsü, Pionex çeşitli promosyonlar, ödüller ve referans bonusları sağlar. Beşincisi, yeni kullanıcılar güncel kampanya ve görevlere bağlı olarak on bin U S D T'ye kadar hoş geldin bonusu kazanabilir. Pionex hoş geldin bonusu açıklaması. Pionex yeni kullanıcılara kayıt bonusları, yatırım ödülleri, işlem kuponları, bot görevleri ve mevsimlik promosyonlar gibi çeşitli bonuslar sunar. Toplam bonus on bin U S D T'ye ulaşabilir ancak gerçek miktar tamamladığınız görevlere, bölgenize ve kayıt olduğunuz dönemdeki promosyona bağlıdır. Tam bonus paketinizi görmek için bonus sekiz yüz seksen sekiz koduyla kayıt olduktan sonra bonus merkezinizi kontrol edin. Bilmeniz gereken dezavantajlar. Hiçbir borsa mükemmel değildir. İşte akılda tutmanız gereken birkaç önemli nokta. bir. Büyük bonuslar genellikle para yatırma veya işlem yapma görevlerini gerektirir. İkincisi, platform başlangıçta mevcut bot sayısı nedeniyle karmaşık gelebilir. Üçüncüsü, vadeli işlemler ve otomatik botlar aşina değilseniz risk taşır. Dördüncüsü, müşteri desteği bulunabilirliği bölgenize göre değişebilir. Bonus sekiz yüz seksen sekiz koduyla nasıl kayıt olunur ve bonus alınır? Pionex hoş geldin bonusunuzu nasıl etkinleştirirsiniz? Adım bir, açıklamadaki kayıt bağlantısına tıklayın. Adım iki, kayıt sırasında bonus sekiz yüz seksen sekiz referans kodunu girin. Adım üç, gerekirse kimlik doğrulamasını tamamlayın. Adım dört, hesabınızdaki bonus veya ödül merkezini açın. Adım beş, ödüllerinizi açmak için para yatırma veya ilk işlem gibi görevleri tamamlayın.
Bonuslarınız her gereksinim tamamlandığında otomatik olarak hesabınıza yatırılır. Bonusunuzu en üst düzeye çıkarma ipuçları. Bonus paketinizden en iyi şekilde yararlanmak için spot veya küçük işlemlerle başlayın. Önce Grid Bot veya D C A Bot gibi daha basit botları deneyin. Ödülleri kaçırmamak için her bonus şartını dikkatlice okuyun. Riskleri tam anlamadan vadeli işlemleri ve gelişmiş botları kullanmayın. Her zaman riskinizi yönetin ve kaybetmeyi göze alamayacağınız parayı yatırmayın. Pionex, yerleşik ticaret botları, düşük ücretleri ve büyük promosyon bonuslarıyla diğer borsalardan öne çıkıyor. En büyük borsalar kadar likidite sunmasa da güçlü otomasyon araçları ve yeni başlayanlar için uygun bir kripto ortamı sağlıyor. Otomasyon ve ödülleri bir arada arıyorsanız Pionex harika bir seçenek. Pionex, otomatik işlem yapmak isteyen yeni başlayanlar ve çoklu bot stratejileri kullanan deneyimli yatırımcılar için idealdir. Otomasyon, altcoin ticareti ve büyük bonus istiyorsanız Pionex kesinlikle denemeye değer. Sadece sorumlu ticaret yapın ve botların nasıl çalıştığını öğrenmek için zaman ayırın. on bin U S D T'ye varan Pionex, hoş geldin bonusu için aşağıdaki linkten kaydolup bonus sekiz yüz seksen sekiz kodunu girin. Bu kampanya her an değişebilir veya bitebilir, bu yüzden beklemeyin. Bu incelemeyi beğendiyseniz beğen tuşuna basın. Daha fazla kripto analizi için abone olun ve bonusunuz aktif olunca katıldım yazın. İzlediğiniz için teşekkürler. Disiplinli ve bilgili kalın. Bir sonraki videoda görüşürüz.